Abi Derin. Abi Meryem.
Hasta bir adama bunu nasıl yapabiliyorsunuz?
Kimsenin bir şey yaptığı yok. Bunu tercih eden sensin. Eğer dediğimi yapıp buradan gidersen babanın durumu çok daha iyi olur. Evet. Kararını verdin mi?
Hiçbir yere gitmiyorum. Yoruldum artık. Koruduğum insanların sırlarının masum insanların hayatlarına zarar vermesine izin vermeyeceğim. Savaş'a her şeyi anlatacağım. O kimseye zarar vermedi. Ondan saklananları bilmeye hakkı var.
Yapamazsın.
Buradan onun yanına gideceğim. Her şeyi anlatacağım. Sonra da babamı çıkarıp kendimi iyileştireceğim. Ne işin var senin burada?
Ona engel olacaksın. Savaş'a her şeyi anlatacakmış. Böyle konuşmamıştık. Bana böyle söz vermedi.
İçeri gel Meryem.
Benim konuşacak bir şeyim yok. Ben kararımı verdim. Şimdi siz düşünün.
Meryem buraya gel, ben senin yanındayım.
Sırlarınızı saklamaya devam etmem için seni buraya kim çağırdıysa sen onun yanındasın.
Oktay'ın burada olmasını isteyen sensin.
Ne?
Mesajında yazıyor. Oktay da gelsin diyen sensin.
Ben sana mesaj yazmadım, sen yazdın. Yalanlarınızdan da, oyunlarınızdan da bıktım artık.
Kadın gerçeği biliyor mu? O gece neler olduğunu, kazanın nasıl olduğunu bu kadın...
Meryem sus.
Ne diyor bu? Neyden bahsediyor?
Sen de sus. Susun.
Bırak!
İkiniz de susun.
Bırak beni!
Hemen buraya geliyorsun.
Gitmesine izin veremezsin.
Oktay.
Derin! Ne yaptın sen?
Oktay! Oktay kendine gel.
Meryem.
Oktay kendine gel.
Derin. Derin kendine gel. Derin. Derin.
Oktay! Oktay hayır! Hayır! Hayır!
Derin!
Ölecek mi? Savaş ölecek mi?
Bir şey yap. Bir şey yap lütfen, bir şey yap. Bir şey yap, bir şey yapın. Hadi bir şey yapın. Bir şey yapın.
Abi. Ne oldu burada?
Oktay duyuyor musun? Beni duyuyor musun? Kendine gel. Kendine gel. Oktay kendine gel. Ambulans çağırın, bir şey yapın hadi.
Abi adamı götürelim.
Katil olurum. Katil olurum. Ölürse
Kimin bu silah? Bu silah kimin?
onun, onun.
Ne iş var senin elinde? Abi dokunma! Ne oldu burada? Bu sende kalsın.
Oktay. Oktay. Oktay.
Güçlü arabayı getir. Meryem.
Güçlü! Derini eve götür. Tamam abi.
Ölecek mi?
Kötüye bir şey olmaz. İkinize de. O ölmez, sen de hapse girmezsin, merak etme. Hadi burada mı kalacaksın?
Nefes alıyor.
Yarası omuzunda. Kalbinde olsa çoktan ölmüştü.
Çok kan kaybetti ama.
Sevinçten çok değil. Ne oldu içeride? Silah Derin'in eline nasıl geçti?
Bilmiyorum.
Herif savcı. Başımıza ne gelecek belli değil.
Bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum. Ben çıkıyordum, görmedim. Sonra silah sesine döndüm. Sonrasını da sen biliyorsun zaten.
Nasıl olur ya? Nasıl, nasıl? El kadar kızın da savcının elinden nasıl alır silahını?
İyi misin? Toparlan biraz. Polis falan karışacak işin içine, aklın başında olsun.
Ne olacak şimdi?
Ne bileyim ne olacak. Normal biri olsa seni kurtarırlar bu işten diyeceğim de adam savcı. Neden yaptın? Silahı nereden buldun? Derin cevap ver bana, nereden buldun silahı?
Tamam. Yeter, sus.
Abim ondan bir şey sakladığını biliyordu. Ama adam öldürecek kadar önemli bir şey olduğunu nereden bilsin? Neye bulaştım bir anlasam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.